Demek yağmur suyu giren karbüratörleri bile temizleyebiliyorsun sen.
Yok şeyi şurada <laughs> şey.
Vay be. Bu karbüratör
Bu karbüratörünü söktük.
İnce bakımı aldın.
Evet. Şimdi komple bir açacağım. İçini de açacağım bunun. Bir dışını bir temizleyeyim. İçerisine herhangi bir pislik sokmasın.
Karbüratöre bak be.
Ağırdır ha. Adama vursan ölür ya.
Alüminyum hurdacıya versen ona 1000 lira verir ha.
<laughs> Verir tabii.
Alüminyum pahalı.
Hurdacı sanar bu bir işe yaramıyor. Halbuki koskoca motoru <laughs> gezdiriyor yani.
<laughs> O olmasa motor bitik.
<laughs>
Arkadaşlar motorumuza benzini koyduk. Genel bakımını yaptık. Akümüzü taktık. Şimdi elektrik verip ilk marş zamanını yapacağız. 10 sene sonra.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah.
Hayırlısıyla.
Haydi bismillah. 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 Haydi bismillah.
Geliyor sanki, yavaş yavaş çekiyor benzini.
Yoruldum ya. <laughs> Haydi bismillah. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Haydi bismillah.
Ha gayret.
Elektriğini kontrol etmemiz lazım ya. Acaba bobinden elektrik geçiyor mu?
Evet, belki bobinlerden geçirmiyor, bir oksitlenme var. Motorumuz tam olarak elektrik almıyor. Ateşlemesinde bir sıkıntı olabilir. Şimdi onları kontrol edip tekrar marşa basacağız arkadaşlar.